Herhalde. Oteller bölgesine giderse rahat edeceğiz.
Yerel yönetimlerin çalışmalarıyla devam ediyoruz. Osman Gazi Belediyesi tarafından Geçit Mahallesi'ne yaptırılan iki yeni park bugün törenle hizmete açıldı. Başkan Mustafa Dündar bu dönem hedeflerinin ilçeye 150 yeni park daha kazandırmak olduğunu söyledi.
Geldiniz, hoş geldiniz. Memnun ettiniz bizleri.
Osman Gazi Belediyesi tarafından Geçit Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Güneş ve Gülveren Parkları törenle hizmete açıldı. Başkan Mustafa Dündar çocukların oynadığı, vatandaşların bir araya gelip sosyal aktiviteler yaptıkları parklar kazandırmak için çalıştıklarını söyledi.
Biz yeniden Yeşil Bursa, yeniden Yeşil Osman Gazi diyoruz. Fakat ancak bu yeni yeşil yerleri kamulaştırarak, yıkarak elde edebildik. Ve 1 milyon 280 bin metrekare yeşil alanı Osman Gazi'de vatandaşlarla buluşturduk. Bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde de 150 yeni park bizlerin hedefi.
Açılışın ardından her iki parkı da gezen Başkan Dündar çocuklarla birlikte fotoğraf çektirdi.
Bursa'da eğitime